Herkese merhaba. Psikiyatride Karşılaşmalar YouTube yayın serimizde bugün yeni bir konuyla sizlerle beraberiz. Bugün konuğum klinik psikolog ve psikoterapist Can Yılmaz. Bugün Can'la çok önemli bir konu konuşacağız. Travmayı konuşacağız. Travma ve bellek arasındaki ilişkiyi konuşacağız. Travma özellikle ülkemizde çok gündemde olan bir konu. Kitaplarda hep şöyle yazar. Ülkemiz aslında travma ve travma çalışmaları için bir laboratuvar niteliğinde maalesef. Böyle olmasını istemezdik ama doğal afetlerden tutun insanın insan eliyle insana işlediği, yaptığı travmatik süreçleri ele alalım. Ülkemizde birçok olaya tanık oluyoruz. Bunları bazen yaşıyoruz. Bazen de televizyonlardan, medyadan tanık oluyoruz. Bazen medyada bunların verilme şekli bile kendi başına travmatik bir etki yaratabiliyor. Onun için biz de bugün travma konusunda çalışan iki terapist olarak travma konusunu konuşalım istedik. Can da e, travma konusunda deneyimleri olan bir terapist. Psikodinamik yönelimli psikoterapiyle çalışıyor. Aynı zamanda göçmenlerle beraber de zamanında sivil toplum kuruluşlarında çalışmışlığı var. Biz zaten bir araya gelişlerimizde sürekli travma üzerine konuşuruz. Bana sorarsanız bir psikoterapist, psikoterapist olmak için olmazsa olmaz, travma bilmeyen bir terapist aslında terapist olamaz gibi çok ciddi bir laf söyleyebilirim. Çünkü aslında travma dediğimiz şey ani bir olay olmanın ötesinde insanın gelişimsel sürecinde de annenin, bebeğin doğumu, anneden ayrılması, memeden ayrılma, sosyal yaşama dahil olma, diğer insanlarla kurduğu ilişkiler, kültürün insan üzerindeki etkileri, okul, başarı, sınavlar, üniversite, yeni bir yere yerleşmek, evlenmek, biriyle birlikte yaşamayı başarmak, iş güç sahibi olmak, bunların hepsi aslında makro travmalar olsa da mikro et, anlamda çeşitli travmatik örseleyici olaylar aslında gelişimsel süreçte. Ama bir de tabii insan hayatını derinden etkileyen travmalar var. Can, şöyle bir yerden başlayalım. Ben uzun bir giriş yaptım ama travma deyince neyi anlamamız gerekiyor? Travma nedir?
Travma kişinin olağan akışı bir anda aniden gelen ve kişinin yaşadığı olay en basit haliyle.
Hı hı.
Bu yaşantı sadece kişinin hani kendi başına geldiği, kendi yaşantıladığı bir şey değil, tanık olduğu bir olay da olabilir ya da duyduğu bir olay olabilir, bir yakınının başına gelen bir olay olabilir.
Hı hı. Hı hı.
O açıdan e, travma o normal akışın içerisinde beklenmedik bir şekilde e, aniden gelen olaylara verdiğimiz bir isimdir. Bu şekilde tanımlanır. Tabii ki etkileri kişiden kişiye, toplumdan topluma, çeşitli sosyal, kültürel etkilere de bağlı olarak etkisinin farklılaştığı, farklı şekilde kendini gösterdiği bir takım sonuçlara da yol açabilen bir durumdur. Travmayı bu şekilde tanımlayabiliriz. Tabii ki travmatik olayın psikolojik etkisi, bellek üzerindeki etkisi çok bambaşka bir durum, bambaşka etkisi olabilecek bir durum.
yorumlanabilir.
O zaman yani travma başka bir şey, bir de travmanın yarattığı etkiler bambaşka bir yerde anladığım kadarıyla.
Kesinlikle, kesinlikle. Ben hani travma genel olarak hani doğal afetler, deprem, soykırımlar gibi toplumsal anlamda yaşanan durumlar olabilir ya da bir trafik kazası, bir yakının kaybı gibi kişinin kendi hayatında yaşadığı bir olay olabilir. Ayrılıklar, uzaklaşmalar, düzenin değişmesi gibi durumlar da olabilir. Ya da yolda yürürken bir anda belki de kişinin karşılaştığı bir örneğin bir kaza görebilir ve bunun kişinin kendisinde e, yarattığı etki, etki olabilir. Bu e, ama travmatik deneyim, travmatik deneyimin kişideki bıraktığı etki çok bambaşka bir olay. Kişinin yoğunlukla kendisini çaresiz hissettiği, kaldırmakta güçlük çektiği bir durum olarak düşünebiliriz. İnsanı birçok noktadan e, etkileyebilir. İnsanın aidiyet duygusunu, güven duygusunu, ilişkilerini etkileyebilecek derecede güçlü olaylardır. Kişinin geçmişi ve geleceği arasında bazı psikolojik olarak iyilik hallerini ciddi derecede etkileyen durumlara verdiğimiz bir addır. Travmayı bu şekilde yorumlayabiliriz.